Hayalinizdeki düğün için mükemmel bir mekan mı arıyorsunuz? Selahattin Acar Düğün Salonu, 700 kişilik geniş kapasitesiyle unutulmaz anlarınıza ev sahipliği yapıyor. Doğayla iç içe kır bahçemiz ve şık kapalı salonumuzla dört mevsim rüya gibi organizasyonlar sizi bekliyor. Geniş otopark imkanı, merkeze yakın konum, profesyonel fotoğraf çekimleri ve deneyimli ekibimizle her şey en ince ayrıntısına kadar düşünüldü. Eğlenceli orkestramızla doyasıya eğlenecek, sınırsız ikramlarımızla misafirlerinizi en iyi şekilde ağırlayacaksınız. Şimdi rezervasyonunuzu yaptırın. Hayallerinizdeki düğünü gerçeğe dönüştürelim. Selahattin Acar Düğün Salonu, mutluluğa atılan en özel adım.